Herkese merhabalar. Mantar çorbası yapıyoruz. Mantarlarımızı güzelce yıkayıp ayıklayıp tenceremize aldık. Bir yemek kaşığı kadar limon suyu ilave ediyoruz. Kararmasın diye. Bir yemek kaşığı da sirke ilave ediyoruz. Bir çay bardağı süt ilave ediyoruz. Kararmayı önlemek için. üç su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Haşlamaya bırakıyoruz. Daha önceden e, tavamıza iki yemek kaşığı kadar margarin ekledik. Şimdi de mantarlarımızı ilave ediyoruz. beş yüz gram kadar e, mantarlarımızı ilave ettik. Kavurmaya bırakacağız. Kremalı mantar çorbamız için tenceremize iki yemek kaşığı margarinimizi ekledik. üç yemek kaşığı unumuzu ilave edeceğiz. Kokusu çıkana kadar kavuracağız. Bir yemek kaşığı ayçiçek yağımızı da ekledik. iki buçuk su bardağı sütümüzü de ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Kremamıza mantarlarımızı ilave ediyoruz. Mantarlarımızı ilave ettikten sonra üç su bardağı sıcak su ilave edeceğiz.
Bir beş dakika kadar kaynadıktan sonra ocağımızı kapatacağız. Bir, e, bir tatlı kaşığından biraz daha az e, tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ettik. Bir çay kaşığı kadar karabiberimizi ilave ediyoruz. Bakıyoruz. Kremalı mantar çorbamız hazır. Herkese afiyet olsun.